Bitmeyen konu yapmışlar. Denklemiydi, döngüsüydü, etkileyen faktörüydü derken fotosentezin son bölümüne geldik. Fotosentezde üretilen ve tüketilen maddeler nelerdir? Bu derste bunları öğreneceğiz. Fotosentezle ilgili çalışma yapmış olan bilim insanları ne ile ilgili çalışma yapmışlar? Bunları bu derste göstereceğim sevgili hocam. Ardından fotosentezde işaretli moleküllerin izlemiş oldukları yollardan bahsedeceğiz. Fotosentez denklemlerini önceki dersimizde çizmiştim. Bu derste bir kez daha güzelce öğrenebilmen için denklemleri güzelce çizeceğiz ve sonrasında da dersin sonunda konuyla ilgili öğrenmiş olduğumuz bilgilerle ilgili bir boşluk doldurmamız var. Onu çözdükten sonra artık kemosenteze gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. Gençler, videolarımı izliyorsunuz. Yorumlarda da görüyorum sizi. Sağ olun, var olun. Abone olup izleyenlerin elleri dert görmesin diyorum. Ne yapalım? Hazırsak dersimize başlayalım. Ne diyelim? ZEDUVA ile eğitim her yerde. Şimdi fotosentezde kullanılan ve üretilen moleküller nelerdir? Bunlara geçeceğiz hocam ama bilim tarihinde bilim insanları fotosentezle ilgili çalışmalar yapmış. Melvin Calvin çalışmış. Kendi ismini Calvin döngüsüne ne yapmış söylemiş. Robert Hill diye bir abimiz var. O da fotolizi keşfetmiş. Bu yapmış olduğu çalışmaların ne olduklarını tane tane gösterelim. İlk olarak Jan Baptist van Helmont abimizin yaptığı çalışmaya bakalım. Şöyle bir çalışma yapmış. Bitkiyi bir yere ekmiş. Ektikten sonra ağırlığına bakmış. Toprağın bulunduğu, toprağın konulduğu saksıda toprak ağırlığı seksen kilogram, bitki iki buçuk kilogram. Sulamaya devam etmiş. Bir süre suladıktan sonra, uzun süre suladıktan sonra bitkinin toprağının neredeyse değişmediğini ama bitkinin ağırlığının yetmiş beş kilogram olduğunu görmüş. Sen biliyorsun ki fotoliz olayıyla biz suyu parçalıyoruz ve bitkinin büyüyebilmesi için de neye ihtiyaç var? Suya ihtiyaç var. Bu abimiz bitkinin büyümesinde suyun, suyun rolünü açıklamış. Sürekli suladığı bitkilerin toprağı, toprağında neredeyse bir değişiklik olmadığı halde bitkinin ağırlığının giderek arttığını kim keşfetmiş? Jan Baptist van Helmont abimiz ne yapmış? Bu çalışmayı ortaya koymuş. Peki Joseph Priestley ne yapmış hocam? Elvis Presley gibi ismimiz var. İsmi var bu abimizin. Bu neyi keşfetmiş? Bitkilerin havaya fotosentez sonucunda oksijen verdiğini keşfetmiş. Bunun için de şöyle bir deney düzeni yapmış. İlk olarak bir kabın içerisinde bir mum ve yanına da bir fare koymuş. Sen biliyorsun ki mum yanabilmek için oksijene ihtiyaç duyuyor. Fare de nefes alabilmek için oksijene ihtiyaç duyuyor. Bir süre sonra bu oksijeni hem mum kullandığı için hem fare kullandığı için mumun bir süre sonra söndüğünü ve farenin de havasızlıktan öldüğünü görmüş. Sonra şunu deneyelim demiş. Farenin bulunduğu kabın içerisine bir de hocam bitki ilave etmiş. Bitki bulunduğu ortamda fotosentez yaptığı için bizim oksijen tüketen kimlerimiz var? Faremiz var ve mumumuz var. Peki bitki fotosentezde ne üretiyor? Oksijen üretiyor ve ürettiği oksijeni fare ve mum kullanarak yerine karbondioksit veriyor. Ve bitki bu karbondioksiti nerede? Fotosentezde kullanıyor.
Bir süre beklediğin zaman ne olduğunu, ikisinin de yaşadığını, yani mumun yanmaya devam ettiğini, farenin de yaşamaya devam ettiğini görmüş. O zaman demiş ki bu Joseph Priestley abimiz, demek ki bitkiler fotosentezde atmosfere ne veriyorlar? Oksijen veriyorlar sonucuna ulaşmış. Bir başka bilim insanının yaptığı çalışmadan bahsedelim. John, ne biçim isim varmış? John Ingenhousz abimiz ne yapmış onu söyleyelim. Fotosentez için ışığın gerektiğini ve bitkinin fotosentezin yeşil olan kısımlarında gerçekleştiğini ortaya koymuş. Bunun için şöyle bir düzenek yapmış. Elodea su bitkisini yine yapmış? Şu düzeneğe koymuş. Koyduktan sonra aydınlık ortamda su bitkisinin yeşil kısımlarından kabarcıklar çıktığını, karanlıkta bıraktığı zaman da kabarcıkların oluşmadığını gözlemlemiş bu yeşil olan kısımlarından ve şu yorumu yapmış. John Ingenhousz abimiz demiş ki fotosentez için ne lazım? Işık gerekli ve fotosentezin bitkinin yeşil olan kısımlarında gerçekleştiğini ne yapmış? Ortaya koymuş hocam. Bir başka bilim insanından bahsedelim. Fotosentezin ışığa bağımlı evresinde görev alan, gerçekleşen fotoliz olayını keşfeden bilim insanımız Robert Hill demiş ki fotosentezin ışığa bağımlı evresinde su molekülü fotoliz olayıyla parçalanıyor. Açığa oksijen, açığa hidrojenler, açığa elektronlar çıkıyor ve bu sayede değerli hocam atmosfere oksijen veriliyor diye ne yapmış? Keşfetmiş. Ne yaptığını bir daha bakalım. Işığa bağımlı evre üzerine çalışmış olan bu abimiz ortamda ışık, su ve uygun bir hidrojen yakalayıcı olduğu zaman kloroplastlarda oksijenin oluştuğunu ne yapmış? Keşfeden bilim insanımız kimdir dersek Robert Hill ve demiş ki fotosentezde atmosfere verilen oksijenin kaynağı kim? Su hocam. Şu an nefes alıp veriyorsun. Bu ciğerlerini doldurmuş olduğun oksijenin kaynağı kimmiş? O içtiğimiz su molekülü. Bitki su molekülünü fotolizde parçalayıp atmosfere veriyor. Biz bu oksijeni de ciğerlerimize dolduruyoruz. Bulan abimizin ismi kimmiş? Robert Hill keşfetmiş hocam. Peki gelelim en sevdiğimiz abimiz Melvin Calvin. O ne yapmış? Hocam o da Calvin döngüsü olarak da adlandırdığımız ışıktan bağımsız evre üzerine çalışmalar yapmış. Yapmış olduğu çalışmalar sonucunda karbondioksitin özümlenerek organik yapılı bileşiklerin yapısına katıldığını ne yapmış? Calvin döngüsünde bu tepkimelerin gerçekleştiğini ortaya koymuş ve anı adıyla da anılıyor zaten. Calvin döngüsü diyoruz. Işıktan bağımsız evreye bu şekilde isim veriyoruz kıymetli dostum. Şimdi buraya kadarki kız bilim insanlarının ne yaptıklarını kısaca bir daha tekrar edelim. Jan Baptist van Helmont demiş ki bitkinin büyümesinde su etkili olduğunu, bitkinin toprağındaki ağırlığın değişmemesinden ve bitki büyüdükçe ağırlığın artmasından yola çıkarak suyun gelişiminin, bitkinin gelişiminde etkili olduğunu söylemiş. Joseph Priestley demiş ki bitkiler fotosentez için fotosentez sırasında oksijen açığa çıkartır. Bunun için de fare ve mumla e, oluşan bir deney düzeneği koymuş. Ardından ortama bitki koyduğu zaman hem farenin yaşadığını, mumun da yanmaya devam ettiğini söylemiş. John Ingenhousz abimiz demiş ki bu Elodea bitkisini koymuş olduğu deney düzeneğinde Aydınlık ortamda tutulduğunda yeşil olan kısımlarda kabarcıklar oluştuğunu, karanlıkta oluşmadığını ne yapmış? Ortaya koymuş hocam. Robert Hill abimiz fotoliz olayını ne yapmış? Açıklamış ve fotosentezde açığa çıkan oksijenin kaynağının içtiğimiz su olduğunu ortaya koymuş. Ve son olarak Calvin döngüsünü keşfeden Melvin Calvin'in ışıktan bağımsız evre reaksiyonlarını çalıştığını e, ne yaptık? Öğrenmiş olduk ve organik yapılı bileşiklerdeki karbondioksitin havadan karbondioksitin özümlenerek besin yapısına katıldığını bu abimiz ne yapmış? Açıklamış. Şimdi tarihsel süreç içerisinde yapılan çalışmalarda fotosentez reaksiyonları bugünkü halimizi aldı şu an için. Baktığımız zaman bizim kullandığımız genelde karşıda gelen tepkime şu alt tarafta görmüş olduğun tepkime. altı tane karbondioksit, altı su, besin artı oksijen diyoruz. Buradaki karbon sayısını denkleştirerek tepkimeyi ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Ama hocam baktığımız zaman fotosentezde kaç su kullanılıyor diye sorarsan on iki tane su kullanılıyor ve fotosentezde aslında su da açığa çıkıyor. Biz bu suyu ne yapıyoruz? Sadeleştirerek senin bilmiş olduğun genel denklemi bu şekilde yazıyoruz hocam. Peki şu görmüş olduğun fotosentez denklemini, genel fotosentez denklemini kimler gerçekleştiriyor diye önceki derslerimizde öğrenmiştik. Hocam yeşil bitkiler, hatırlayalım. E, ne demiştik hocam? Canavar otu gibi bitkiler, verem otu gibi bitkiler, bunlar tam parazitti, fotosentez yapamıyorlardı. Yeşil bitkiler, yosunlar yani algler, öglena ve siyanobakteriler ne yapabiliyorlar? Bunlar hocam fotosentez yapabiliyordu. Şunlar ökaryot, bu canlı siyanobakteri prokaryot hücre yapısına sahipti. Bu canlılar fotosentez sırasında karbondioksitle suyu birleştiriyorlar. Şimdi öğrendiğim bilginin üzerine geçen ders öğrendiğimiz bilgiyi ekleyelim. Hocam bir de mor kükürt bakterisi diye bir canlımız var. Mor kükürt bakterisi yine havadan karbondioksit özümlemesiyle C O iki alıyor. Bu sefer hidrojen kaynağı olarak neyi kullanıyor dersek su kullanmıyor, H iki S molekülünü kullanıyor hocam fotosentezde. Ve tepkime sonucunda H iki S molekülünü kullandığı için atmosfere ne veriyor diye sorarsak kükürt veriyor. Dışarıya yan ürün olarak kükürt oluşturuyor. Yine yukarıda görmüş olduğun üzere yine besin sentezi gerçekleştiriyor ama dediğim gibi H iki S kullandığı için oksijen yerine kükürt açığa çıkartıyor. Bunu yapan canlı kimmiş? Mor kükürt bakterisi. Şimdi şu görmüş olduğun senin için bu iki denklemi de yan yana yazdım. İstersen burada durdurup bu şekilde rahat bir şekilde çizebilirsin. Şu görmüş olduğun tepkimeleri üç defa defterine çizmeni istiyorum hocam. Kontrol edeceğim. Bu görmüş olduğun tepkimeler fotosentezin tepkimeleri. Şimdi karbon kaynağı, hidrojen kaynağı, ondan sonra elektron kaynağı, enerji kaynağı gibi ifadeler göreceksin. Hocan sana bunları soracaktır. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Şimdi desem ki sana beraber kek yapalım, git bana süt al desem, işte süt aldığın zaman marka marka sütler var. Doğru mudur hocam? Şimdi buradaki süt kaynağı nedir dediğim zaman senin o aldığın sütün markasını ifade ediyorum. Şimdi bak buraya. Burada organik yapıda olan besinlerimiz var. Glikoz molekülünü görebilirsin. C altı H on iki O altı diye formülü var. Bu glikozun içerisinde bulunan karbonun kaynağı nedir dedikleri zaman, yani glikozun içerisindeki karbonu nereden alıyorsun? Cevabın hocam karbondioksit. Mor kükürt bakterisi de olsan, Fotosentetik bir bitki de olsan, siyanobakteri de olsan mutlaka ama mutlaka karbondioksiti dışarıdan alıyorsun. Karbon kaynağı aynı hocam. Fotosentez yapan bütün canlılar havadan deyip neyi çekiyorlar? Karbondioksit çekiyorlar. Bunda hemfikiriz. Gelelim ikinci kısma. Hidrojen kaynağı, elektron kaynağı diyecekler. Diyeceksin ki hocam orada bir dakika durmamız gerekiyor. Hidrojen kaynağı olarak yeşil bitkiler, algler, siyanobakteriler, öglena neyi kullanıyor? H iki O'yu kullanıyor ama mor kükürt bakterisi su kullanmıyor hocam fotosentezde. Onun yerine H iki S molekülünü kullanıyor. O yüzden şunu söyleyelim. Fotosentez tepkimelerinde tüm fotosentetik canlılar H iki O'yu kullanır derlerse elektron ve hidrojen kaynağı olarak diyeceksin ki hayır hocam H iki S molekülü var. Her fotosentetik canlı hidrojen kaynağı olarak hidrojen aldığı molekülü kastediyoruz hidrojen kaynağı ifadesinde. Elektron kaynağı olarak elektronlar vardı ya hocam, fotolizde parçalıyorduk. Bazı canlılar ne demiştik? H iki S kullanıyor. Bazı canlılar H iki O kullanıyor. Genelde su kullanılır doğru ama biri sana kesinlik isterse mutlaka derse dikkat etmen gerekiyor. Aklına mor kükürt bakterileri getirmen gerekiyor. Peki bak ışık ve klorofil pigmenti gördüğünüz üzere standart iki denklemde de yine besin sentezi yapıyorsun. Gelelim son kısma. Yeşil bitkiysen, öglenaysan, siyanobakteriysen, yosunsan, algsen sen atmosfere oksijen veriyorsun ama mor kükürt bakterisi H iki S kullandığı için ne veriyor söyler misin? Kükürt açığa çıkartıyor kıymetli dostum. İkisi de suyun oluştuğunu görebilirsin ama yan ürün olarak birinde oksijen, birinde kükürt açığa çıkıyor. Anladın değil mi dediğim şey hocam? Bu denklemler bizim için kıymetli. Ben olsam, hocan olsam sınavda, yazılı sınavda bu şekli bu soruyu sorardım. Fotosentez tepkimelerini yazınız, farklılıklarını işaretleyiniz gibi bir soruyu rahatlıkla sorabilir hocan. Haberin olsun hocam. Bunu bilmelisin. Şimdi bak fotosentetik tüm canlılar için söyleyelim. Karbon ve oksijen kaynağı hep ne hocam? Aynı. Karbondioksit kullanıyorlar. İkisi de mor kükürt bakterisi de yeşil bitkilerde karbondioksiti kullanıyorlar. Hidrojen kaynağı için sana sorduğum zaman diyorsun ki hocam bu değişiyor. Bazı canlılar H iki O'yu kullanıyor. Bazı canlılar da H iki S molekülünü kullanıyor. Kullandığın moleküle bağlı olarak yandaki atom ne olacak? Dışarı verilecek. Oluşan yan ürünler eğer yeşil bitkiysen, öglenaysan, siyanobakteriysen doğru mudur hocam? Ya da yosunsan, algsen sen oksijen çıkartıyorsun açığa. Eğer H iki S kullanıyorsan da bu sefer açığa ne çıkıyor? Kükürt dışarıya çıkıyor diyor. Anladık değil mi hocam? Süpersin. Şimdi, şimdi bundan sonra göreceğin kısım fotosentezde işaretli olan moleküllerin takip edilmesiyle ilgili soruları ÖSYM sormayı seviyor hocam. Sınavlarda da hocaların karşına bu tarz bilgileri sorabilir. O yüzden şuraya Sem hocan yıldız atıyor. İşaretli moleküllerin izlemiş oldukları yol, takip ettikleri yolu bilmen gerekiyor hocam. Şimdi işaretli atom mevzu ne? Önce onu söyleyeceğim. Ardından hocam Buradaki görmüş olduğun deney düzenini sana tane tane açıklayacağım hocam. Şimdi fotosentezde tepkimeye giren ve tepkimeden çıkan moleküllerin atomlarını bilim insanları izlemişler. İşte radyoaktif karbon, radyoaktif oksijen, radyoaktif hidrojen kullanmışlar. Bu bileşikleri takip etmişler ve çıktıkları yerlerden bakarak ha bu molekül burada kullanılıyor deyip yorum yapmışlar. Bu yapmış olduğu sonuçları da, yapmış olduğu çalışmalardaki sonuçları da göstermişler hocam. Şimdi şu görmüş olduğun basit deney düzeneğini senden rica ediyorum. Burada hocam üç defa çizmeni istiyorum defterine. Ya her tarafı da üçer defa çizdittiriyorsun diye soruyorsan söylüyorum. Fotosentez konusu için bu dediğim şey geçerli. Yani her konuda böyle her şeyde üçer defa çizmezsin ama bu görmüş olduğun şekilleri üç defa çizince, tepkimeleri çizince kafanda bir şeyler daha somutlaşıyor. Daha basit hale geliyor. Yani bu kendi kullandığım bir yöntem olduğu için değerli hocam bunu senden rica ediyorum. Naçizane yani mecbur değilsin. İstiyorsan beş x'te izle geç ama dediğim gibi öğrenmek istiyorsan benden dediğim şeylere dikkat etsen mutlu olurum hocam. Şimdi bak burada neye dikkat etmen lazım? Bir tane burada bir kaktüsümüz var. Kaktüsü bak dikkat etsen bir cam fanus içerisinde koymuşlar. Kaktüse dışarıdan bir karbondioksit vereceğiz. Biliyorsun ki fotosentez için karbondioksit ve suya ihtiyaç var. Kaktüsümüz ışık yardımıyla fotosentez sonucunda oksijen açığa çıkartacak ve besin üretimi yapacak. Şimdi bu molekülleri işaretlediğimiz zaman hangi molekül nerede rastlanır, nerede açığa çıkar bunu sana göstermek istiyorum. Eğer hocam sen fotosentezde bir karbondioksit molekülü varsa bu karbondioksitin karbon atomunu işaretlersen ürünler kısmında bu karbona nerede rastlarsın diye sana soruda soracaklar. Ben biliyorum ki fotosentez sonucunda besin artı oksijen açığa çıkıyor. Bu karbona rastlasam rastlasam nerede? Besinin yapısındaki kar karbonda rastlıyorum. O yüzden ikisini aynı renk çizdim. Burada kırmızı renk, burada da kırmızı renk. Yani karbon kaynağı olarak üretici olan canlılar karbondioksiti kullanıyorlar. Bu karbondioksitteki işaretli karbon besin yapısında karşına çıkıyor. Besin yapısındaki karbonda bu işaretli karbonu rastlıyorsun. İşaretli dediğim hani üzerine işaret koymuşuz. Orada da bu molekülü görebiliyorsun. G P S takmışsın. Nereye gittiğini görebiliyorsun. Anladın mı hocam? Şimdi bak ikinci bilmen gereken şey. Fotosentezde biliyorsun ki su molekülü kullanıyor. Üretici canlılar, bitkiler fotosentezde su kullanıyorlar. Bu su molekülü fotolizle, söyle bana, fotolizle ayrışıyordu, parçalanıyordu. Bu fotoliz sonucunda oluşan oksijen nereye gidecek diye sana sorularda soracaklar. Diyeceksin ki hocam fotoliz sonucunda oluşan oksijen nereye veriliyor? Atmosfere veriliyor. Yani bu bitkimizin, bu kaktüsümüzün fotosentez sonucunda açığa çıkartmış olduğu oksijen nereden gelmiştir? Karbondioksitten mi, sudan mı diye sana keklemek için, seni kandırmak için soracaklar. Diyeceksin ki hocam suyun oksijeni atmosfere gidiyor diyeceksin. Bu bilgi benim için çok değerli hocam. Seni buradan tuzaklamayı çok seviyorum, haberin olsun. Peki hidrojene ne oluyor? Buradaki hidrojen de hatırlayalım N A D P tarafından tutularak besin yapısına katılabiliyor kıymetli dostum. Bu gördüğün şekli, bu gördüğün şemayı basitçe çizmeni istiyorum. Böyle sanat eseri gibi çizme. Bir tane burada kaktüs çiz, bir tane böyle bitki çiz, yapraklarını çiz yeterli. Anladın değil mi hocam? Karbondioksitteki karbon besin yapısına katılıyor. Su fotolize uğradığı için oksijen atmosfere veriliyor hocam. Güzel. Şimdi bir de bunun bir tane daha daha detaylı bir gösterimi var değerli hocam. Aynı denklem. Ben sana demiştim ki fotosentezde on iki su kullanılıyor. on iki altı tane de su açığa çıkıyor. Yani fotosentezde su da açığa çıkıyor. Sadeleştirilmiş tepkimeyi sana göstermiştim. Burada bilmen gereken şeyi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Söyler misin? Hocam karbondioksit, karbondioksitteki karbon atomu neyin yapısında rastlanıyor? Besin yapısının yapısındaki, glikozun yapısındaki karbona rastlayabiliyorsun. Karbondioksitteki karbon besin yapısına katılıyor. İki, bilmen gereken şey. Fotoliz dediğimiz olayla su moleküllerini parçalıyoruz. Bu su molekülün yapısında bulunan oksijen atomları nereye gidiyor? Atmosfere veriliyor. Yani buradaki oksijen, şuradaki oksijen atmosfere verilen oksijendir. Sudaki oksijen atmosfere veriliyor. Peki hocam karbondioksite baktığımız zaman buraya bak şimdi. Buradaki oksijen besinin yapısına katılıyor. Evet ama farklı tepkimeler sonucunda fotosentezde su da açığa çıkıyordu. Buradaki suyun yapısındaki oksijen de karbondioksitteki oksijenden kaynaklı. O yüzden ikisini iyi bilmen gerektiğini sana söylüyorum. Karbona bakacaksın, sudaki oksijene bakacaksın. Devam ediyorum bak, buradaki fotosentezde su molekülü kullanıyordu. Fotolizde kullanıyorduk. Bu hidrojenler N A D P yardımıyla N A D P H'a dönüştükten sonra yine besin yapısına katılıyor. Hocam bu hidrojenler su oluşumunda da kullanılıyor. O yüzden iyi bilmen gerekenler nelermiş? Söyle bakayım bana. Hocam karbondioksitin karbonu, su molekülünün oksijenini nereden girdiğini, nereden çıktığını iyi bilmen gerekiyor. Şu denklemi de, şu denklemi de bir defa çizersen elin birazcık aşina olur. Bunu niye çizdiriyorum diye merak ediyorsan fotosentezde suyun tekrar açığa çıktığını gösterebilmek için. Tamam değil mi buraya kadar? Şimdi bak, fotosentezin ne olduğunu öğrendin. Bitkilerin yapmış olduğu fotosentez ve mor kükürt bakterisinin yapmış olduğu fotosentezde bu ikisinde ortak olan olaylar nelerdir? İkisi de ortak kullanılan moleküller. Sadece bitkide olan, sadece mor kükürt bakterisinde olanları beraber yazalım. Karbondioksit ne diyorsun? Hocam karbondioksit hem mor kükürt bakterisinin hem de bitkinin karbon kaynağı olarak kullandığı molekül. Tüm fotosentetik canlılar karbondioksit kullanıyorlar. Birinciyi yazdık hocam. Su molekülü diyorsun ki su molekülünü kullanan kim? Fotosentezde hidrojen kaynağı olarak hocam bitkiler kullanıyor. Mor kükürt bakterisi su molekülü yerine neyi kullanıyor? Hocam H iki S molekülünü kullanıyor ve hidrojen kaynağı olarak hidrojenleri alıyor, kükürtü dışarı veriyor. Klorofil pigmenti için ne dersin? Hocam klorofil pigmenti hem bakteride hem de bitkide ikisinde de ortak olarak bulunuyor. Işık ikisinde de var mıdır diyorum. Diyorsun ki hocam hem bitki hem de mor kükürt bakterisi fotosentez yapması için ışığa ihtiyaç duyar. N A D P molekülü hem fotosentez yapan bitkide hem fotosentez yapan mor kükürt bakterisinde ikisinde de hidrojenlerin taşınması da ortak olarak ne yapıyor? Görev yapıyor kıymetli dostum. Bu şekilde ne yapmış olduk? Hidrojen kaynağı ve elektron kaynaklarını ayrı yerlere yazdık. Diğerlerinin ortak olduğu için ortak kısma yazı verdik. Süper. Şimdi buradaki olaylardan sonra seninle beraber şu görmüş olduğun ejderha gibi fotosentezle ilgili boşluk doldurma sorularını, boşluk doldurmalarımızı güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Tane tane geçeceğiz. Merak etme, şu an kafa karışıklığı Var gibi gözüküyor ama hemen böyle bölüm bölüm şu kenardan kenardan giderek yapalım. Şimdi fotosentezde ökaryotlarda fotosentezin gerçekleştiği organel kim hocam? Yeşil renkli organelimiz kloroplast organeli. Peki kloroplastın iki kısmı vardı. Bir tilakoidleri vardı. Bir de hocam sıvı olan kısmı stroma var demişti. Işığa bağlı evrenin gerçekleştiği kısım neresidir dersem tilakoidler diyorsun. Peki ışıktan bağımsız evrenin gerçekleşmiş olduğu neydi hocam? Stoma mı? Stroma mı? Ne diyorsun? Hocam stroma dediğimiz o yatak anlamına gelen bölümdü. Orada halkasal D N A, R N A ve ribozom da bulunuyordu. Kloroplast'ı hatırladığın üzere. Gel hocam aşağı doğru inelim. Şu bölüme bakalım. Fotosentez ne varlığında gerçekleşir diye sormuş. Diyorsun ki hocam ışık olmadan fotosentez gerçekleşmiyor. Işığın ol gerekli olduğunu kim keşfetmişti diye sorarsak Jan Ingenhousz abimiz ne yapmıştı? Bu yapmış olduğu çalışmalar ışığın gerekli olduğunu keşfetmişti. O Elodea bitkisiyle yapmıştı. Peki fotosentezde benim bildiğim kadarıyla besin ve oksijen üretimi gerçekleşiyor. Peki bu besine baktığımız zaman ışığı, ışıktan bağımsız evrede besin üretildiğini, karbondioksitin özümlendiğini keşfeden bilim insanımız neydi hocam? Melvin Calvin abimiz bunu keşfetmişti. Peki suyun fotoliziyle oluştuğunu açıklayan abimiz kimdi diye sorarsak Hill abimiz, Robert Hill abimiz suyun fotolizi olayını açıklayan bilim insanı diye ifade ettik. Şimdi devam edelim, şu taraftan gidiyoruz. Bitmek üzere, harika gidiyorsun. Hocam ışığı soğuran pigmentimiz kimdir dersek klorofil pigmenti ve bunun dışında biliyorsun ki klorofile yardım eden karotenoid adını verdiğimiz pigmentler de var. Onlar yüksek ışık şiddetinden klorofil pigmentini koruyorlar. Işığı soğurduktan sonra klorofil pigmentini aktarıyorlar diye ifade etmiştik. Hem de tekrar etmek istiyorum bu arada. Devam edelim hocam. Bitkinin ağırlık artışının sudan kaynaklı olduğunu, suladığımız zaman bitkinin daha büyük kilolara ulaştığını keşfeden bilim insanımız Jan Baptist Van Helmont abimiz. Peki bitkiye baktığımızda fotosentezde karbondioksit ve suyun kullanıldığını biliyorum. Fotolizde suyu parçaladığımız zaman oluşan hidrojen atomlarını kimin yapısına söyle bana? Fosfogliser gliseraldehit, P G A yazmışım. P G A L olması gerekiyor kıymetli gençler. Hepsinde aynı şekilde böyle olacak. Oluşan hidrojenler kime? P G A L molekülün yapısına katılıyor. Bir de hocam P G A diye bir molekül var. Ona benzerlik benim için aklımda kalmış. Hocam karbondioksitteki karbonlar yine P G A L molekülün yapısına katılıyor. Hocam oksijen de karbondioksitle beraber P G A L'ye katılıyor. Bu P G A L molekülü kaç karbonlu bir bileşik? üç karbonlu ve biz P G A L molekülünü kullanarak diğer organik yapılı bileşikleri, amino asit, vitamin, yağ asidi, gliserol gibi, glikoz gibi bileşikleri sentezleyebiliyoruz diye ifade ettik kıymetli dostum. Hepsini yazdık mı? Hepsini yapıvermişiz. Şimdi bundan sonraki dersimizde artık kemosenteze geçiyoruz. Kemosentez daha kısa bir konu hocam, bilgin olsun. Hızlı bir şekilde kemosentezi yaptıktan sonra örneklerimizi doldurup sonra bir video şeklinde daha fotosentez ve kemosentezi kıyasladığımız e, örneğimizi, etkinliğimizi ne yapalım?
Yapı yapı verelim değerli hocam. İnşallah bu ders senin için verimli geçmiştir. Dediğim gibi faydalı oluyorsa sevgili gençler, olmuyorsa da beğenmiyorsanız dislike tuşuna basıverin. Gözünü seveyim. Çok da takılacak değilim hocam ama işine yaradıysam, anlamında bir fark sağladıysam, bir faydalı olduysa Semih Hoca'na destek olmak için abone olarak izlemenizi ve beğenmenizi sizden rica ediyorum kıymetli gençler. Çarpıyorum. Videoyu editleyeyim sizler için. Semih Hocanız çılgınlar gibi onuncu sınıflar için destek olmaya devam ediyor size. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Yazılı videolarında beraberiz zaten biliyorsunuz. Çavs diyorum. Bye bye.